Haliliye Belediye ekipleri Ahmet Yesevi Mahallesi'nde üst yapı çalışmalarına devam ediyor. Bu çerçevede Fen İşleri Müdürlüğü on bir ekiple periyodik olarak yürütülen çalışmalar kapsamında mahalledeki sokakları daha güvenli hale getiriyor. Yapılan yol onarımları hem estetik hem de işlevsel olarak mahalle sakinlerinin hizmetine sunuluyor.
Haliliye Belediyesi ile ilgili e, fen işleri olsun, temizlik işleri olsun, e, şu anda rutin bir şekilde çalışmalar devam etmektedir. E, şu anda Üzümlü Park dediğimiz dere kenarı, D S İ'nin e, peyderpey işini bitirdikten sonra Haliliye Belediyesi Fen İşleri tarafından şu anda parke taşı bakım onarım iş, işlemleri devam etmektedir. Yanı sıra olsun e, muhtarlığın güney ve kuzey kısmında bulunan tüm sokaklarımıza da aynı şekilde çalışmalarımız devam etmektedir. E, bu yüzden e, Haliliye Belediyesi Fen İşlerine ekibine, temizlik e, personellerimize, başta Mehmet Can Polat ve ekibine mahallem adına teşekkür ediyorum.